Değerli arkadaşlar, 19. sorumuz bir olasılık sorusu. Hileli bir madeni para var diyor. Yazı gelme olasılığı, tura gelme olasılığının 4 katıdır. Arkadaşlar yazı gelme olasılığı, tura gelme olasılığının 4 katı arkadaşlar. 4x'e x diyebiliriz. 4x artı x kesin olaydır 1'dir arkadaşlar. Yani 5x'imiz 1, x'imiz buradan 1 bölü 5. Yani tura gelme olasılığı arkadaşlar 1 bölü 5, yazı gelme olasılığı 4 bölü 5. Neden? Hileli bir madeni para olduğu için. Bize neyi soruyor bakalım? 3 kez atıldığında ikisinin yazı gelme olasılığı. Nasıl gelebilir arkadaşlar? Bunlar yazı yazı tura gelebilir veya yazı tura yazı gelebilir veya tura yazı yazı şeklinde gelebilir. Burada herhangi bir tanesini incelersek arkadaşlar, çünkü üçünün de olasılıkları aynı gelecektir. Yazı gelme olasılığımız 4 bölü 5'tir. Buradan da 4 bölü 5. Buradan arkadaşlar tura gelmemiz 1 bölü 5'ti. Çarptığımızda 16 bölü 125 olarak bulmaktayız. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada da 4 bölü 5, 1 bölü 5, 4 bölü 5. Yani buradan da 16 bölü 125 gelir. Aynı şekilde buradan da 16 bölü 125 gelir. Bunu 16 bölü 125 3 tane olduğu için arkadaşlar 3 ile çarptığımızda 48 bölü 125 olarak bulmaktayız. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.